Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Terazi ve yükselen terazinin Ağustos'un on beşi ile otuzu arasındaki süreçte neler yaşayacağına hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım diye hatırlatmamızı da yapalım. Biraz e, hayatınızı değiştirmek için kısa yolculuklar yapmak isteyeceksiniz ama bunu yaparken kısa yolculuktan daha çok uzun yolculuğa çevireceksiniz. Dışarıdan bir anahtar girişiniz var arkadaşlar. Bu uzun zamandır beri gelmesini beklediğiniz ama bir türlü gelmeyen bir anahtarın artık hanenize giriyor olması. Yalnız bu e, anahtar girerken de bir nazarı da üzerinizden çekiyorsunuz. Bu nazar sizi e, özellikle omuz, e, bel, sırt ve basen kısmına kadar e, sıkıntı yaşatabilecek bir durumda, bazen üreme organlarınızda sıkıntılar yaşatabilecek kadar geniş bir yer kaplayacak. O yüzden e, nazar konusunda biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Geçmişten bugüne yansıyan bir eşyanın, kaybolan bir eşyanın günümüzde tekrardan bulunması söz konusu ve e, siz bu bulunan eşyaya çok sevineceksiniz. Uzun bir yolculuktan gelen bir misafiriniz var, bir kadın misafiriniz var. Bu kadın misafirle ilgili sanki bir kısmet e, ama bu e, gelen kadın misafir aynı zamanda bir miras konusunu da gündeme getirecek. Bir nevi biraz akraba işi olabilir ama e, bu akrabalık ilişkisi biraz çıkar ilişkisini daha çok e, barındırıyor. Hayatınızda olmasını istediğiniz bir kişinin bu dönemde size yardımcı olacağı bir durum var. E, bu miras meselesinde belki hayatınızdaki olan kişinin e, size vereceği destekle bir güç kazanımınız e, bazı konularda hakkınızı aramanıza e, yardımcı olacaktır. Telefon trafiği var. Gündeminiz biraz yoğun olacak. Bu te, e, telefon trafiği sadece e, şöyle bir şey söyleyebilirim. Özellikle iş konusuyla alakalı trafi, e, telefon trafiğiniz çok yoğun olacak. Bazen e, başınızı kaşıyacak zaman bulamayabilirsiniz. Bu açılım biraz farklı bir açılım. E, yani öyle bir şey ki şu e, son zamanlarda durgunluk yaşadınız veya iş konusunda sıkıntılar yaşadıysanız bu dönem iş ve kariyer konusunda çok güzel açılımlarınız olacak. Çok güzel fırsatlarınız olacak ve bunları değişle, e, değerlendireceksiniz olarak gözüküyor. Resmi bir kurumla alakalı temiz, onaylanmış bir haber gelecek hanenize ve bu onaylanma sizin önümüzdeki dönemdeki maddi kaynaklarınızı teşkil edecek. Yani bu onaylanan resmi evrak her neyse size e, maddi kaynak olarak gelecek gözüküyor.
Bir hamile haberi alacaksınız bu dönemde. Bu hamilelik aydınlık ve temiz bir şekilde gelecek. Dumanı üstünde tüten, yani e, Ağustos'un tam ortasında on beş ile yirmisi arasındaki süreçte hanenize gelecek sevindirici bir haber var. Bu haber kan bağınızdan olan birileriyle ilgili olacak. Muhtemelen hamilelik haberi de kan bağınızdan gelen bir kişinin hamilelik haberi ve sekiz rakamın içerisinde çıkmış Ağustos'un başından beri be-, e, beklenilen bir haberin on beş ile yirmisi arasında gelmesi söz konusu. Terazi burcu bu dönem denge şaşmış durumda. E, hayat konusunda biraz sıkıntıları var. Bu sıkıntılarını düzene bindirebilmek için bazı e, kişilerle konuşmalar yapacaklar. Bu konuşmaların etrafında e, kişilere e, sanki akıl almak, akıl danışmak veya farklı ortamlarda farklı kişilerin neler düşündüğünü, biraz arge çalışması, biraz araştırma yapmak gibi bir şey düşünebilirsiniz. Tek bir kişi içerisinde değil, etrafınızdaki herkese bazı sorular ko-, e, sorarak veya bazı konuşmalar yaparak etrafınızdaki sosyal çevrenizi genişleteceksiniz. Bunu yaparken de hani bunu, e, belki bilinçli yap-, yaptığınızı düşünmeyebilirsiniz ama aslında uzun zamandır beri strateji olarak insanlara nasıl ulaşabilirim sorusunun cevabını bu şekilde bulduğunuz gözüküyor. E, yaptığınız işin yan, e, işler, mesela kendi iş yeri olan bir kişinin A ürününü satıyorsa B ürününü de bulunduracağını gösteriyor bu durum. Çeşitlilik, iş yeriyle alakalı olarak, e, çalıştığınız kurumun dışında farklı olayların içerisinde bulunacağınız, bu, e, çalıştığınız iş yerinde mesela, e, atıyorum muhasebe bölümündeyken, e, muhasebede çalışıyorsunuz mesela, pazarlama sektörüyle de ilgilenebileceğiniz, yani o konuyla da, e, becerinizi gösterebileceğiniz bir durum veya başka bir şirkete fikir satmak gibi veya, e, mes-, kendinize ek bir iş yapmak gibi değişik kollar edineceğiniz gözüküyor. Hane içerisinde bir erkek, bu kişiyle aile bağınız var ve bu kişinin bedensel olarak bazı sıkıntıları var ve bu kişiyle ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Sanki bu kişi size odaklı, siz ne derseniz onu yapacak olarak gözüküyor ve bu kişiyi bir nevi şifalandırmanız da söz konusu.
Ee, bazı karmaşık ilişkileri olan, özellikle bayan e, arkadaşlar olarak gözüken e, bu kişilerin sizin açınızdan farklı e, olaylara sebebiyet vermesi var. E, size de zararları dokunacak. O yüzden çevrenizdeki insanlarla iletişim kurarken bazı değerlerinizden de ödün vermeden e, hayatınıza girmelerini sağlamalısınız. Y harfli bir kişiyle ilgili temiz aydınlık bir haberiniz var ama bu kişinin bir sıkıntısı var. Bu kişiye yardım etmek durumunda kalabilirsiniz. Giden e, veya iki ayrı e, ikiye ayrılmış bir evlilik de olabilir veya e, yollara ayrılmış iki kişi de olabilir. Bunları tekrardan birleştirmek sizin çabanız sayesinde olacak. S harfli bir kişiyle bir sıkıntı üzerine konuşmanız ve bu konuşmanın artık sizin için aydınlanacağı gözüküyor. Yani burada bazı, e, belki sinirlerinize hakim olamayabilirsiniz de ama e, bu her ne olursa olsun size getirisi iyi anlamda olacak. Sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız olarak gözüküyor. Terazi ve yükselen teraziler. Evet, gördüğünüz gibi bir parça kısmet olarak gözüktü. Giden e, bir sıkıntının arkasından bir ödeme gibi bir şeyin biraz sizi zorlayarak yapılması söz konusu ama sonrasında bu sıkıntıdan da kurtulacaksınız. Nazar çok fazla üzerinizde arkadaşlar. Aşırı derecede nazara gelmeniz bu dönem işlerinizi tepe taklak etmiş ve etmekte olduğunu gösteriyor. Güç kazanabilmek için belki biraz nazarla alakalı bir çözüm bulmanız gerekiyor. Ağzınızdan bu dönem e, dualar düşmüyor ama şöyle bir şey var. Baş çevrenizden göğsünüze kadar inen e, sanki bir perde gibi bir e, yaptığınız şeye inanmamazlık gibi bir durum var. Yani şüphe içerisinde yaptığınız şeyler size sıkıntı veriyor. O yüzden şüphelenme kısmını bırakıp e, ne yapıyorsanız yapın, ya odaklanın ya da doğru yaptığınıza inanın, o şekilde e, davranın. Hanenin içerisindeki iki tane e, tartışma gibi bir durum var ama bu tartışmaların birisi küçük birisi büyük olacak. Bu da sizin e, sıkıntılarınızı bir nevi büyütebilir. Biraz küskünlük, biraz dargınlık söz konusu ama kısa vadede geçecek ve aile içerisindeki birlik tekrardan sağlanacak. E, dışarıdan bir arkadaş çevrenizden bir ailenin e, ayrılma kısmına geldiğini görüyoruz. Bu ayrılışı belki de durduracak olan kişi sizsiniz. E, Bu arada evli teraziler için etrafındaki insanların ilişkilerine yardımcı olma söz konusuyken bekar teraziler için bu dönem aslında kendi ilişkilerinin neden biteceği veya e, bu ilişkinin doğru olup olmadığını sorgulama çerçevesinde çok yoğun bir çaba harcayacaklar. Bu dönem aşk konusunda biraz e, şanssızlık var. İnan, e, aşka inanma konusunda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Zaman size farklı işleyebilir ama burada e, sizin için olmasa da ya etrafınızdaki insanların bu evliliktir, aşktır, sevgililiktir, bu olaylara davranış şekli sizin e, ilişkiler anlamında soğumanıza, insanlara pek de inanmamanıza sebebiyet verecek. Yurt dışı ile bağlantılı bir haberiniz var. Bu haberle birlikte e, iş konusunda bağlantı, geri kalan bağlantılarınızı sağlayacağınız bir durum var. Dışarıdan yurt dışı ile bağlantılı yine iki tane küçük kısmet veya hediyeniz var. Bir de e, iki aşamalı bir şeyin gerçekleşmesi var. Yani e, bir şeyi elde ederken iki sefer uğraşmanız veya birinci aşamayı bitirdikten sonra ikinci bir, sanki iki farklı kişinin onayını almak ister gibi veya iki farklı yerde iş yapılması gibi bir durum söz konusu olacak ama bunların da üstesinden geleceksiniz. Ağustos ayı terazi burçları için güzel geçiyor e, ya da güzel tamamlanacak diye söyleyelim. Çünkü buradaki baştaki sıkıntıların birebir hepsini teker teker halletmek durumunda kalacaksınız ve buradan güçlenerek çıkacaksınız olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, terazi ve yükselen teraziler için Ağustos'un son on beş gününde neler yaşayabileceklerine dair hep birlikte öngörülerde bulunmaya çalıştık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye tekrardan hatırlatalım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.